Koronavirüs nedeniyle yaşanan belirsizlik vatandaşların psikolojisini olumsuz yönde etkiliyor. Bu da vatandaşlarda diş sıkmaya neden oluyor. Uzmanlar gündüz kontrol altında tutabilen stres ve endişenin geceleri uyku sırasında diş sıkma ve diş gıcırdatma olarak kendini gösterdiğini belirtiyor. Peki koronavirüs diş ağrılarına sebep mi? Konuyla ilgili Van 100. Yıl Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Gökhan Oto açıklamalarda bulundu.
Evet, bu da alt çenemiz.
Koronavirüs nedeniyle yaşanan belirsizlik vatandaşların psikolojisini olumsuz yönde etkiledi. Bu da vatandaşlarda diş sıkmaya neden oldu. Uzmanlar gündüz kontrol altında tutulabilen stres ve endişenin geceleri uyku sırasında diş sıkma ve diş gıcırdatma olarak kendini gösterdiğini belirtti. Konuyla ilgili olarak Van 100. Yıl Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Gökhan Oto açıklamalarda bulundu.
Ciddi anlamda gece uyurken diş sıkmaları, dişleri aşırı sıkmalarına bağlı olarak, hatta geçen bir doçent hocamız gelmişti, porselenleri aşırı sıkmaya bağlı kırıldığı yönünde şikayetle geldi. Bu yönde gerçekten toplumda stres yükseldikçe, özellikle bu pandemi gerçekten neredeyse çocuktan erişkin yaşlılarımıza kadar herkese bir psikolojik olarak bir tedirginlik yarattı. Ciddi anlamda diş sıkmaları yönüyle gelen hasta oranı çok arttığını görüyoruz, farkındayız. Bununla ilgili hocalarımızla da zaman zaman konuyu ele alıyoruz.
Oto, şeffaf plak tedavisiyle diş sıkma sorunu tarihe karışacağını da sözlerine ekledi.
Hani dişleri sıkıştırma stresten dolayı onunla ilgili tabii ki önleyici etkisi olacaktır bir kaplayıcı. Ama onunla ilgili daha farklı tedavi stratejileri var. İşte bir maseter kaslarına uygulanan bir botoks tedavisi vesaire bir takım ilgili alandaki hocalarımızın, cerrahi bölümü hocalarının uyguladığı bir takım teknikler var. Onunla ilgili o bölgedeki kasları gevşeterek geceleri ağzın sıkılması ve dişlerin aşırı sıkılmasına bağlı semptomları önlemek adına farklı tedavi prosedürleri yapılıyor, uygulanıyor.
Son dönemlerde implant teknolojisinin çok geliştiğini vurgulayan Oto uyarılarda bulundu.
Dönemlerde mesela implant teknolojisi çok gelişti. Hani dişini kaybeden insanlar implant yaptırıyorlar estetik kaygılardan dolayı. Yani implanta da aynı şekilde, yani implantı taktırdıktan sonra bir alkol, sigara kullanımı implantın kalitesini ve ömrünü kısaltabiliyor.
İşte ağız içi reflü problemi olan kişilerde işte bir takım kronik şekilde asitle muamele ve asitli gıdalar tüketimi yine implantın ömrünü bozabiliyor. Yani ağız hijyeni sağlığı noktasında hekime gelmeden önce mutlaka temizlik hijyen noktasında dikkat edeceğiz. Hekime geldikten sonra da yapılan tedavi prosedürlerinden sonra hekimin önerilerine dikkat etmek gerekecektir şüphesiz.